Küffarın bize diş bilediğini bilir. Ama neymiş? Gidecekmiş. Alaaddin Bey'imiz kalem tutacakmış. Hem de devletimiz böyle dar bir vakitteyken Alaaddin varsın gitsin. Başı pınar, ayakları göl olsun.
Sen konuşursan gitmez belki ha?
Ben ona söyleyeceğimi söyledim Olafira. Ama Alaaddin bizi yüzüstü bırakmaya karar vermiş bir kere. Onun davası da, kardeşliği de bu kadarmış demek ki.
Orhan, Gonca bana bir şey söyledi. Sen Alaaddin'e vurdun mu gerçekten? Medresene dön dedin mi?
Destur var mıdır oğul?
Buyurasın ana.
Oğlum,
Ana.
Orhan'ım. Vakit nasıl geçer değil mi? Daha dün gibi. Alaaddin'le koşup dizlerime yatardınız. Resulullah'ı anlatırdım size. Hatırladın mı oğlum?
Ana. İçine düştüğümüz bu vaziyet benim canımı yakmaz mı?
Hatırladın mı derim Orhan. Hani anlatırdım ya. Resulullah ashabına gerçek pehlivan öfkesini yenendir buyurmuş demiştim. Ha oğlum,
Hatırladım ana.
ikiniz de vahlanmıştınız. Nasıl edeceğiz ana? Öfke dediğin baksak görülmez, kılıç çalsak kesilmez. Nasıl yeneceğiz? Ben ne demiştim oğlum? Ha Orhan'ım?
Ana.
Öfke birinizin gözüne perde çeken de diğeri onun gözü olsun ki sonunda daim siz galip gelesiniz. Öfke sizi yenemesin. İki kardeş hiç ayrılmayasınız. Demiştim değil mi? Hatırladın mı?
En çok hatırlamanız gerektiği an. Niye unuttunuz oğlum? Ha Orhan'ım? Sen ona, o sana göz olacaktı. Niye kör oldunuz?
Öyle olmasını ben de istemezdim ana. Ama Alaeddin bana başka çare bırakmadı.
Senin vurmaktan, onun da gitmekten gayrı çaresi kalmamış demek ha? Yazık. Yazık ki ben size hiçbir şey öğretememişim.